Kurucusu kendisi kapatıyor. Niye? Çünkü parti içinde Cumhuriyet karşıtları e, girdiği için e, kapatma kararı alıyor. Bu durum bize neyi gösteriyor? Atatürk döneminde iki sefer çok partili hayata geçişin deneme yapılmış ama e, ikisinde de başarılı olamamışız. Çünkü ortam hazır değil. Daha demokrasiye geçecek bir ortam yok. Neden çok partili hayata geçiyoruz? Onun sebeplerine bakalım. Farklı fikir ve düşünceler mecliste ülke yönetiminde temsil edilmesi gerektiği. Yani tek parti olduğunda bunu mümkün, e, yansıtamıyorsunuz. İşte kimisi farklı düşünüyor. O yüzden farklı partilerin olması lazım. İkincisi, demokratik devlet anlayışını yerleştirerek milli egemenliği güçlendirmek. Yani herkes seçimlere katılsın vatandaşlar ve bu şekilde e, halkın iradesi tam anlamıyla e, ülke yönetimine yansısın. İktidar partisinin çalışmaları karşısında muhalefet partisi gerekli. Yani eleştiri yapılması gerekiyor. Yanlışların düzeltilmesi gerekiyor. Bu nedenle çok partili hayata geçiş gerekiyor yani arkadaşlar. Elzem yani. Çok partili hayata geçişi hızlandıran sebeplere bakalım. Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda fiilen girmese de savaşından olumsuz e, yanlarından etkilendi tabii ki. Ekonomik, siyasi, sosyal, hani geçen derste görmüştük. E, savaş sırasında alınan tedbirler bazı e, temel hakları kısıtlamıştır. İşte sokağa çıkma yasakları, karartma geceleri, hani insanlar ışıklı açamıyor. E, zor günler geçiriyor yani savaşta arkadaşlar. Sonra savaş sırasında alınan ekonomik tedbirler olumsuz etki yaptı. Yani ekmeğin karne verilmesi, karneyle verilmesi ve istenilen şeylerin rahat bulunamaması, kısıtlı pahalanması. Bunlar e, bu e, İkinci e, Dünya Savaşı'nın verdiği bu sıkıntılar e, tek parti yönetim biçiminin olumsuz etkilemiştir. Yani ülke yönetenlerinde e, bakış açısı değişmiştir yani. bin dokuz yüz kırk beş yılında Birleş, Birleşmiş Milletler'e e, üye oluyoruz arkadaşlar. Birleşmiş Milletler'de insan haklarına ve dünya barışına korunmasına ve demokrasiye önem veriliyor. Biz de bu kuruluşta kurucu üyeyiz. Çünkü Birinci, İkinci Dünya Savaşı'na giriyoruz ve kurucu üyelerinden biri oluyoruz. E, Türkiye'de e, o yüzden demokratikleşme çalışmalarına hız verdi arkadaşlar. Yani diğer e, ülkeler demokrasiye önem verirken bizim böyle bir şey yapmamamız doğru bir şey değil.
Ve demokrasiye geçiş e, daha da hızlandı yani. Geçiş Birleşmiş Milletler'deki böyle bir ortamdan dolayı. İkinci Dünya Savaşı demokratik devletlerin kazanması geçişi hızlandırdı arkadaşlar. Yani demokratik devletler derken şunu kastediyoruz. Ee, Almanya ve İtalya faşist liderdi. Bunlar yenildiler. Yani diktatörlerdi arkadaşlar. Ama demokrasiyle yönetim e, gelen ülkeler, işte e, Fransa, İngiltere, A B D gibi ülkeler kazanması dünyada demokrasinin yaygınlaşmasını sağladı. Ve Türkiye'nin ilk e, şey, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ilk kurulan parti Milli Kalkınma Partisi arkadaşlar. Kim tarafından kuruluyor bu?
Nuri Demirağ.
Evet, Sivaslı iş adamıdır arkadaşlar. Nuri Demirağ. E, Türkiye'yi demir e, yollarının büyük bir kısmını ki Nuri Demirağ yapmıştı. Soyadı da oradan gelir kendisine. İşte e, uçak, e, Türkiye'de ilk uçak yapan ve e, Yeşilköy'deki havaalanını yapan ve burada e, uçak fabrikası kuran, e, pilot okulu kuran, e, kuran bir lider e, kişi, iş adamı diyelim daha doğrusu. E, bu İsmet İnönü ile yıldızları pek barışmıyor arkadaşlar. Yani görüş olarak pek şey değiller. O yüzden de bu partiyi kuruyor. Evet, Türkiye'de çok partili hayata geçişi sağlamış oldu bu olay arkadaşlar. Sonra Demokrat Parti kuruluyor. Yani Adnan Menderes'in kurduğu parti arkadaşlar. yedi Haziran bin dokuz yüz kırk beşte bazı milletvekilleri C H P'nin içindeki e, fazla demokrasinin talebinde bulundular. Yani parti içinde demokrasinin e, arttırılmasını, milletvekillerinin görüşlerini rahatlıkla ifade etmesini e, istediler. Bunlara dörtlü takrir deniyor arkadaşlar. Yani parti içinde demokrasi arttırılmasını istediler. Bunlar kimler? E, birincisi Celal Bayar arkadaşlar. C H P'den istifa ediyor bu olaydan sonra. Sonra Adnan Menderes, Fuat Köprülü, ortadaki Fuat Köprülü, e, sağdaki de Refik Koraltan arkadaşlar. Bunlar e, C H P'de daha fazla demokrasi talebinde bulunuyorlar. E, bunlar da bu taleplerinden dolayı partiden ihraç ediliyorlar arkadaşlar C H P'den. Ve bu dörtlü e, yeni bir parti kuruyor. Adı da neymiş partinin?
Demokrat Parti olarak kuruluyor arkadaşlar. Bu dört, e, dört kişinin savunduğu düşünceleri gerçekleştirmek için yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altıda Demokrat Parti kuruluyor. Yani Türkiye tam anlamıyla e, çok partili hayata geçiyor yani arkadaşlar. bin dokuz yüz kırk altıda seçimler yapılıyor arkadaşlar. Normalde bin dokuz yüz kırk yedi yapılması gerekirken e, Demokrat Parti'nin daha az milletvekili çıkartması için, çalışamaması için kırk altıya çekilmiş seçimler. Yani siyasi oyunlar başlıyor yani Türkiye'de. Bu seçimler arkadaşlar açık oy. Yani açık oy ne demek? Yani siz oy pusulasını aldığınız zaman memurların önünde oyunuzu kullanıyorsunuz. Sizin oy kullan, hangi partiye oy kullandığınızı görüyorlar yani. Sonra sayımı da gizli yapıyorlar. Odayı kapatıyorlar sayım memurları. Bu şekilde yapılıyordu. Bu demokratik bir şey değil arkadaşlar. Hani hile yapılabilmesi e, kaçınılmaz yani hile olabilir bu sistemde. Oluyor da zaten. E, bu seçimler sonucunda C H P üç yüz altmış, üç yüz doksan beş milletvekili çıkartıyor. Demokrat Parti altmış altı milletvekili çıkartıyor. Bu az milletvekili Demokrat Parti mecliste e, seçim yasasını değiştiriyorlar arkadaşlar. Diyorlar ki açık oy, gizli sayım demokrasiye uygun değil. E, bunu gizli oy, açık sayım yapacağız diyorlar. Tam tersine çevireceğiz diyorlar. Yani bir kabine girip vatandaş istediği partiye verecek, kimse bilmeyecek. Sayımlar da herkesin göz önünde yapılacak. Bu kabul ettiriliyor. Kitabımızda böyle bir çalışma var arkadaşlar. Üyelerinden çok e, çok partili yaşama geçmelerini isteyen uluslararası kuruluş demiş. Hangi kuruluş bu? Ne yazarız buraya? Esma.
Ee, Birleşmiş Milletler olur mu?
Evet, Birleşmiş Milletler'de demokratik devletler olduğu için bu talepte bulunuyor şeyde Birleşmiş Milletler. Doğru. Açık oy gizli sayım uygulamasının yapıldığı seçim hangisi?
Çok parti.
Yok, az önce hani şeyde yapılan tarihini soruyor. Bak şöyle. Bak şurada yazıyor.
Ha, bin dokuz yüz kırk altı seçimleri.
Evet, kırk altı seçimlerinde böyle yapıldıktan sonra artık değişiyor arkadaşlar. Nasıl oluyor? Gizli oy açık sayıma dönüyor. Tam tersine dönüyor. İrem yapar mısın bize bunu?
Bana mı dediniz hocam?
İrem'e söyledim. E, Tolga sen yap.
Buyur Esma.
Dünyadaki gelişmeler Türkiye'nin demokrasiye geçişini etkilemiştir. Doğru.
Evet, etkilemiştir diyorsun. Yusra.
Yapıyorum. Türkiye'de kurulan ilk muhalefet partisi Demokrat Partisi. Demokrat Partisi doğru.
Doğru mu? Emin misin? Milli Kalkınma Partisi, Nuri Demirel'in kurduğu parti. E, Tolga?
Hocam herkesin sesi gitmiş galiba.
Evet. E, Esma?
İkinci Dünya Savaşı Türkiye'nin çok partili hayata geçişini olumsuz etkilemiştir. Yanlış.
Evet, olumlu etkiliyor değil mi?
Hocam bana mı sordunuz?
Evet, e, şey e, Tolga, bunu yapar mısın?
Deneyelim. Açık oy gizli sayım ilkesi açık oy gizli sayım ilkesi demokratik bir uygulamadır.
Bu ne demek biliyor musun?
Açık oy gizli yok.
Yani, e, oyunu herkesin önünde kullanacaksın demek açık oy.
Bilmiyorum. Ha, demokratik bir uygulama.
Gizli sence demokratik mi? Sen oy kullanırken
Yani demokratik açık kullanmak değil gibi ama bilmiyorum.
evet, kabinde kullanması gerekiyor değil mi? Gizli oy olması lazım.
Hı hı.
E, açık sayım olması lazım. Ne dersin?
Ee, yanlış.
Yanlış olur değil mi? Demokratik değil. Yüz, bir dakika ya, ne yaptı? Yusra,
Hocam çok partili hayata geçirerek demokrasinin çoğulculuk ilkesini gerçekleştirmiştir.
sen
Ben şey diyorum, doğru.
doğru, evet doğru söylüyorsun. Çoğulculuk çok parti olması demek arkadaşlar. Yani birden fazla parti olmasını çoğulculuk diyoruz. Ee, Esma,
Aşağıdaki uygulamalardan hangisi Türkiye'deki demokratik hayatın gelişmesine katkı sağlamıştır? Ee, çok partili hayata geçirilmesi, Türkiye'nin Almanya'ya savaş ilan etmesi, açık oy, gizli sayım ilkesinin uygulanması, Demokrat Parti'nin kapatılması. Adana.
A mı diyorsun?
Evet hocam.
Ee, Yusra,
Yapıyorum. Türkiye'nin çok parti hayata geçiş sürecinde iç ve dış faktörler etkin, etkili olmuştur. Buna göre aşağıdaki faktörlerden hangisi farklı bir grup içerisinde yer alır? Türkiye'nin A B D ile olan ilişkilerin gelişmesi, İkinci Dünya Savaşı'nın C H P intikakı
e, Yusra ses gitti ama.
Tolga sen yapabilirsin bunu. Güçlensin.
Tamam. Türkiye'nin çok partili hayata geçiş sürecinde iç ve dış faktörler etkili olmuştur. Buna göre aşağıdaki faktörlerden hangisi farklı bir grup içerisinde alır? İkinci Dünya Savaşı'nın C H P iktidarını zayıflatması, Demokratik Devletler, A B D ile olan ilişkilerin gelişmesi, e, bu dış faktör.
Evet.
C'de Birleşmiş Milletler.
C mi? Ama dış faktör,
Birleşmiş Milletleri e, iç faktör mü olarak alıyoruz, dış faktör.
dış faktör yok, dış faktör. Yani Türkiye'nin dışında olan bir şey o.
Ha, tamam. O zaman B sanırım.
B mi diyorsun? Evet. Peki. Bir dakika, soru mu atladım ya? Esma sen yap bize.
Yapıyorum hocam. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı savunulamaz? Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü yedi Ocak bin dokuz yüz kırk altıda Demokrat Parti'yi kurdular. Hükümetin denetlenmesine savunulur. Demokrat, e, demokratik hayatın güçlenmesine bence bu da olur. Milli egemenliğin daha iyi sağlanmasına, milletvekili sayısının artmasına. E, Denizli.
Evet, Denizli'yle pek alakası olmaz değil mi? Soner yapar mısın bize bu soruyu?
Çok partili hayata geçişiyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Ee, hemen bakayım hocam bir dakika. Deniz hocam.
Ee, emin misin? Son karar mı?
Ee, Bursa da olabilir hocam. İkisi arasında kaldım ama.
He, yok Bursa da olmaz. Bursa doğru. Denizli mi diyorsun? Tamam. Şey, e, Demokrat Parti ile değil. Milli Kalkınmayla e, şey yaptık. Atatürk döneminde çok partili döneme geçiş için hangi partiler kurulmuştur?
Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrat Parti.
Cumhuriyet Halk Fırkası başka? Çok partili yani yok.
Demokrat Parti.
Demokrat Parti olmaz. Atatürk dönemindeki soruyor. Terakkiperver ve Serbest Cumhuriyet Fırkası.
İkinci Dünya Savaşı'nda ülkemizin yönetiminde hangi parti vardı?
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, C H P vardı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra toprağı olmayan çiftçilere büyük topraklar büyük topraklar olanların topraklarından verilmesi için hangi kanun çıkartıldı? Toprak reformu. Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü, Refik Koraltan gibi milletvekilleri daha fazla demokrasi talebinde bulunmak e, için hangi önergeyi vermiştir? Verdikleri önergeyi soruyorlar. Ne, neydi? Dörtlü, dört takrir.
Takrir.
bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinde oylar nasıl kullanılmış ve sayılmıştır?
Gizli.
Gizli sayılmış, açık kullanılmıştır, değil mi?
Evet.
Hangi partinin kurulmasıyla part, çok partili hayata geçilmiştir? Nuri, ondan önce kuran Nuri Demirağ kurdu partiyi soruyor.
Demokrat Parti mi?
Milli Kalkınma Partisi. Evet. Bir dahaki derste de e, ünite değerlendirme sorularını yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? E, şeyleri de e, atölyemi de kursta yapacağız. Cumartesi.
Tamam hocam.
Kaç dakikamız var? E, kaçta bitirdim? dört dakikamız var arkadaşlar. Hızlı bitirmiş şimdi meseleyi. Durun bakalım bir kaç. Hatta şey yapalım ya. Ya da erken bırakayım değil mi? En güzeli ya.
Olur hocam.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Görüşürüz hocam. İyi günler.
Size de.